Kaç kilo ya? Evet değerli izleyiciler, canlı yayınımız final maçıyla devam ediyor. Tamam hemen tabi.
Sude Tüysüz.
Sude Tüysüz. Şey mi? Final maçı değil mi? Final.
Sude Tüysüz, Nisan Sungur.
Kaç kilo bu?
elli dokuz kilo bayan.
Genç bayan elli dokuz kilogram final müsabakasını izliyoruz değerli izleyiciler. Türk Karate T V ayrıcalığıyla. Evet, şu anda durum sıfır sıfır. Genç bayan elli dokuz kilogram final maçı. Evet, mavi köşe dört bayrakla bir sıfır öne geçti. Son yirmi yedi saniye değerli izleyiciler. Finalin adı elli dokuz kilogram genç bayan kumite. Kırmızı köşe, evet kırmızı köşe. Ata geç kaldı yalnız mavi köşe iki bayrak. Evet, kırmızı köşe, kırmızı köşe. İki yuko bir ippon bayrakla. Bakalım, evet. Bir puan aldı. üç saniye var. Mavi köşe elli dokuz kilogram bayan kumitenin galibi. Evet değerli izleyiciler, sizler için canlı yayınımız devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin.